Vatandaşlarımız oğlum bak git diyorlar.
Avrupa Birliği Bakanı ve Baş Müzakereci Egemen Bağış, kendisine İslam'a hakaret eden bir kitap vermeye çalışan Hollandalı ırkçı milletvekili Barry Madlener'e son günlerin popüler ifadesiyle tepki gösterdi.
Sayın Madlener, her zaman olduğu gibi yine burada bir provokasyon çabası içerisine girdiniz. Türkiye'de son zamanlarda çok sıkça kullanılan, artık dilimize pelesenk olmuş bir deyimle size cevap vereceğim. Vatandaşlarımız oğlum bak git diyorlar.
Türkiye Avrupa Birliği Karma Parlamento Komisyonu toplantısı gerginliğe sahne oldu. Daha önce Egemen Bağış'a İslam'a hakaret içeren bir karikatür vermek isteyen Hollandalı parlamenter Madlener, bu kez de İslam'a hakaret içerikli bir kitap vermeye çalıştı. Egemen Bağış'ın bu duruma tepkisi sert oldu.
Geçen sene Avrupa Parlamentosu'nun başkanı Sayın Schulz burada Strasbourg'da sizi ırkçı olmakla suçlamıştı. Üyesi olduğunuz parlamentonun başkanının sözlerine benim ekleyebileceğim fazla bir şey yok.
Bağış, ırkçı diye nitelediği parlamentere tepkisini sürdürdü.
Ama duyduğum kadarıyla Hollanda'ya, kendi ülkenizin ulusal parlamentosuna geçmeyi düşünüyormuşsunuz. Aslında Norveç'te katil Breivik'in yanına gitseniz size daha çok yakışır.
İslam'ın sadece cehaletle savaştığını vurgulayan Bağış bir de tavsiyede bulundu.
Senin gibi cehaletin kölesi olmuş kişileri özgürleştirmek de İslam'ın hedeflerinden birisidir. İnşallah tedavi olursun. İnşallah Hollanda'ya, Hollanda parlamentosuna gittiğinde gerçekten biraz daha tefekkür etme, doğruları bulabilme imkanı olur.